Türkoğlu Kaymakamlığı, Türkoğlu Belediyesi ile Türkoğlu İlçe Gençlik ve Spor Müdürlüğü tarafından organize edilen, Cumhuriyetimizin yüzüncü Yılı ve altı Şubat Deprem Şehitleri anısına düzenlenen Kurumlar ve Mahalleler arası Voleybol Turnuvası sonuçlandı. altı Şubat depremlerinde şehit olan vatandaşların anısına ve Cumhuriyetimizin yüzüncü Yılı etkinlikleri kapsamında düzenlenen turnuvada yirmi dört takımdan iki yüz kırk sporcu ter döktü. Türkoğlu Kapalı Spor Salonu'nda düzenlenen ödül töreninde Başkan Okumuş, dereceye girenlere ödüllerini verdi. Burada Aksu Haber'e özel açıklamalarda bulunan Başkan Okumuş, sportif faaliyetlerin artarak devam edeceğini söyledi.
Yaklaşık bir ay önce başladığımız Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı münasebetiyle ve altı Şubat depreminden dolayı mahalleler arası ve kurumlar arası voleybol turnuvasına başlamıştık. Bugün finaller yapıldı. dördüncü, üçüncü, ikinci ve birinci gelen takımlar. Her yıl olduğu gibi Kılılı mahallemiz yine birinci oldu. İkinci de Uzun Söğüt, üçüncü Kırmakaya mahallemiz oldu. Spora verdiğimiz e, önem e, bugün mahallelerin burada buluşması ve kaynaşmasına vesile oldu. Hem Cumhuriyetimizi daha iyi anlama hem de deprem şehitlerimizi anma açısından e, çok anlamlı oldu. Hakemlerimize, mahalleye, mahallelerde katılan takımlarımıza, kaymakamlığımıza, sayın kaymakamımıza ve e, sporcularımıza, aynı zamanda da bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmayan e, taraftarlarımıza teşekkür ederim.